Evet, bugünü birisi bir arkadaşım, yani bir arkadaşım demişim, arkadaşım demişim direkt ama <laughs> ay bu nasıl bir saçma bir video başlangıcı oldu. Bir vatandaş yorum olarak demiş ki işte nasıl kazandığım videosu çeker misin demiş. Ben öyle video çekmek istemiyordum çünkü zaten çok fazla olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, çok araştırdığım bir şey değil ama benim buna başlama sebebim şuydu. Yani kimse <laughs> üzüldüğü bir şeyin videosunu çekmez diye düşündüm. Bir de ben kendime motivasyon amaçlı işte günlük olarak bunu yapıyordum. Bu da bunun günlük ne olacak? Açıklama günlüğü falan. Gün açık. Öyle bir şeyler. Neyse. Saçmaladım. İşte o yüzden böyle bir ihtiyaç belki vardır. İnsanlar ağlarken başkası da ağlıyor mu acaba, ağlamışım zamanında diye merak edip belki girip bakarlar diye düşünmüştüm. Ay saçım ne kadar kötü. Kesti. Ya, 4 parmak kesecekti güya. Galiba parmakları ucuca ekledi. Maalesef mahvetti saçlarımı. Neyse. İşte o yüzden anlatmamıştım. Ama birkaç tavsiyem var. Daha yeni kendimden küçük arkadaşımın yanından geliyorum. Ona da tavsiye verdim. Tavsiyem şu. Her gün 40 soru paragraf. Yani süre kısıtlaması getirmeden ama önüne saat koyacaksın. Yani istersen bir saatte çöz o paragraf sorularını, 40 soruyu. İstersen yarım saatte çöz. İstersen 10 yanlış çıkar. İstersen 5 yanlış. İstersen 15 yanlış. Çünkü yani bugün anneme ya da babama her gün 40 soru paragraf çözdürsem eminim bir yılın sonunda netleri artar yani. Hatta bence yani çok büyük iddia oluyor ama 40'ta 39'a kadar çıkar diye düşünüyorum. Çünkü neyle meşgul olursan o gelişir. İlkokuldaki gibi, ilkokulda nasıl 4 işlem aşırı zor geliyordu işte çok küçükken, daha yeni yeni öğreniyorken toplama çıkarma ama sonra bir süre sonra beyin bunu otomatiğe aldığı için çok kolay gelmeye başladı. Ben bunun da öyle olduğunu düşünüyorum. Onun dışında tabii ki düzenli çalışma, düzenli çalışma, düzenli çalışma. Son seneyle olur mu? Olur ama çok çalışmak gerekir. Onun dışında düzenli çalışırsan aman aman çalışmaya gerek yok. Peki ben niye yapamadım? Biraz mallıktan. Ben aslında demin bir video daha çektim ama video şu an ön kamerayla çekiyorum. Arka kamerayla çektiğim için durduğunu fark etmedim. Yarıda kesmiş. O yüzden tekrar anlatıyorum. Şöyle oldu. Kısaca anlatacağım. Çünkü gene yetişmez diye korkuyorum. Babam yanlış bloğa götürmüş <laughs> beni üniversite sınavında. İşte tabii bunu fark edene kadar bir süre geçti. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Hani böyle kameralar çekiyor, işte haberleri çıkıyor. Öğrenciyi 2 dakika için almadılar, 1 dakika için almadılar. O kameralar orada olmasa %70 ihtimal veriyorum. Muhtemelen onları polisler içeri alır öğrenciler. Ama orada kamera olduğu için o kişi işinden atıldı veya ne bileyim aşağı mı alınıyor, ne oluyor bilmiyorum cezası ne tam olarak.
Benim babam da öğretmen. Öyle bir şey. Gerçi polislik alanlar. Memur olduğu için yani demek istediğim. Atılmasa bile bayağı başı ağrıyacağı için onu mecbur alamıyor. Kamera olmasa alacak. Ben bu şekilde içeri alındım. Yani muhtemelen saat geçmiş çünkü saat yanımda yoktu ve babam yanımda değildi. Beni bırakıp gitmişti. Ondan sonra hatta çıkışta bana bayağı kızdı. İşte sen neredesin, herkes çıktı falan filan. Ben dedim başka bloktan geliyorum. Yanlış yere şey yapmışsın. Titre titre sınava girdim. Oradan bayağı bir netim kaydı. Matematik sınavıydı işte. O girdiğim, yanlış girdiğim. Bizim o zaman da ayrı ayrı oluyordu işte. Matematiktir, bilmem nedir, çarttır, curttur. Her bölüm ikisi. Neyse velhasıl mezuna kalacağım zaman ben inanmadım sonuçlar geldiğinde. Çünkü YGS ile işte ikinci sene mi artık hepsini karıştırdım, LYS. Aynı geldi. Ben annemler dalga geçiyor zannettim falan. Dedim işte aynı geldi derken son iki hanesi farklı ama kim son iki hanesini ezberler ki? İşte dedim siz dedim şaka mı yapıyorsunuz falan filan. Bayağı da böyle rahat yo falan dediler. Sonra aldım telefonu baktım. Hakikaten de şaka yapmıyorlar. Ama o gün bayağı soğukkanlıydım işte. Şey dedim, telefonu geri verdim. Yapacak bir şey yok, tekrar hazırlanacağım dedim. O zaman içeri geçtim işte <laughs> kitapları tekrar toplamaya başladım. Baba bakar mısın dedim. Geldi işte yardım eder misin dedim. Öyle toparladık falan verilecekleri. Bir de işte bazı kitaplar bilen bilir işte. Kimimiz çözmek ister, kimimiz çözmek istemez. Çok basit olanlar falan da oluyor. İşte öğretmenler herhalde ya, hepsi çok da iyi değil ama seviyorlardı herhalde. Dağıtırlardı kitapları. Böyle bir sürü kitap vardı. Onları falan bayağı verdik. Yani hepsini 1 liradan vermiş olsam 300-400 kitap olmuştu. 300-400 liram olmuştu diyebilirim. Kendime az bir şey bıraktım. Önemli olan düzgünce <laughs> yapmaktı zaten. Sonra gayet normal işte günlük çalışaraktan, düzenli şekilde ama sektirmemeye çalışaraktan, yani Ramazan dahil olmak üzere <laughs> çalıştım. Oldu. O zaman da çok aşırı iyi bir işte kendi performansımı gösterebildiğimi düşünmüyorum. Hatta tanıyanlar şaşırmıştı falan. Daha iyi beklerdik bilmem ne. Ama iyiydi, bana yeter bir şey geldi yani. Yani annemlere yeter bir şey geldi. Kendi sıralamamdan bayağı geri bir okula gittim ama. Çünkü memleket sevdası falan. Memleket sevdası değil, anne sevdası diyeyim. Annem çok üzüldü ağladığı için. Siz böyle şeylere gelmeyin isterseniz. Böyle aşırı hastanelik olacak kadar kötü olduğu için tercihlerimi son 10 dakikada değiştirdik. Belki işte hani öylesine yazdığım tercihi üstü almak zorunda kaldık. Biraz pişmanlık, biraz değil. Her şey olacağına varıyor. Yani ben çok önemsemiyorum açıkçası. Yani Hayat bir şekilde ne bileyim yolunu buluyor. Gerçi ilk sene sınıfta kaldım. Bir de öyle bir şey oldu. Ama yani çok da kötü olarak uf Allah kahretmesin olarak bakmıyorum. Yani nasıl denir? Sürede bakayım. Heh, tamam. <laughs> Tamam, kötü bir şey ama mesela şu an pandemi oldu, bir yıl okula gidemiyor insan. İşte şey diyorlar, üniversitemizin bir yılı yandı, işte bunu bilseydik sınıfta kalırdık falan diyenler var. Ben kaldım yani. Tamam, güzel bir şey değil, kimse kalmasın. O anki psikoloji çok çok kötü. Çünkü insan kendini gerçekten kötü hissediyor. Evet, bulunduğun toplumdan dışlanmış gibi oluyorsun. Ama bayağı bir kişi kaldığımız için çok da problem yaşamadım. <laughs> Çok kişi bıraktılar. Ama yani şöyle söyleyeyim, bir de şunu da söyleyeyim. Mesela şu anki kuşak, yani sınıfım çok daha iyi bir üst dönemimden. Çok karışmadım aralarına. Çünkü arkadaş olduğum zaman sanırım alnımda enayi yazan bir kısım var. Çok iyi kullanıyorum. Aşırı derecede güzel. Böyle herkes kullanat yapıyor. O yüzden arkadaş olmak istemiyorum falan. Belki çok abarttım ama şöyle bir şey var. Ya böyle zincirleme kaza gibi. Ben biriyle arkadaş olduğumda bir anda tüm yollar açılıyor gibi bir şey oluyor. O yüzden olmamaya çalıştım açıkçası. Ama çok insanlar bence. Galiba kaç yıl oluyor onlar? 2001 mi oluyor? Sanırım 2002 falan da vardır illaki. Şöyle iyiler. Yani bakıyorum mesela geçen yıl hiç not falan paylaşılmazdı. Gayet güzel notlarını falan paylaşıyorlar. Gayet yardımcılar. Ama biraz şeyler böyle daha bir saflar. Kötü manada kullanmıyorum. Onu da gözlemlediğimi söyleyebilirim. Çünkü bizim bir önceki <laughs> sınıfımda diyeyim bayağı bir vahşilik vardı yani. Ha bir de tıp fakültesine girdiğimde ilk karşılaştığım şeyi söyleyeyim. Dediğim gibi benim için çok vahşi bir deneyimdi. Gayet vahşiydi insanlar. Çan eğrisi sistemi olmamasına rağmen herkes her şeyi kıskanıyordu işte. Onun dışında bir de misal en çok ilgimi çeken sırf öğlen yemeğinde ben kadavranın işte şurasına dokundum, burasına dokundum bilmem ne demek için yani ya da ne bileyim okuldan çıktığında bir iki muhabbet yapabilmek için yahut işte bir ay sonra evine Evine görmeye, ziyarete gittiğinde ona bunu hava atabilmek, arkadaşlarına ya da telefonda bilmem hava atabilmek için insanların kadavraya dokunduğunu, eldiven giydiğini gördüm. Bu yani tabii ki bunu söylemiyor o insan ama anlayabiliyorsun bakışlarından, dokunma biçiminden, hareketlerinden. Bunu kullanmak için yaptığını anlayabiliyorsun. Ya sen daha doğru düzgün dersini görmemişsin. Daha yeni destur bismillah. Neyini merak ediyorsun? Dokunduğunda ne olacak? Bilmiyorum, bana çok yanlış geliyor. Belki ben de yanlış düşünebilirim. Ama hala da bana çok tuhaf gelen bir şey. Bir de şunu demek istiyorum. Sanırım o sınav bir yarış ya bizde. Sınavdan çıkarken böyle hurra oluyor ya. O hızı biz kaybedemiyoruz genel olarak. Belki de toplum olarak sadece tıpta mı böyle bilmiyorum. <laughs> Yani sadece tıp fakültesini okuduğum için bilemiyorum. Ama o hız kaybedilmiyor ve o yarış devam ediyor tekrar. Eziklemeye çalışma, işte üstten bakmaya çalışma, artı sürekli başarı, üstüne yani ölü bir insandan faydalanmaya çalışacak kadar nasıl denir ona? Aynı zamanda kibir. Bu devam ediyor. O yönden kötü. Ama onun dışında tabii ki insanlar var her zaman için. Mesela dediğim gibi bu dönem gayet hoş gözüküyordu. Uzaktan en azından iyiydi. İşlerinde neler olmuştur bilmiyorum. Ben genel olarak koltuğumda çok güzel uyuyordum. Yani ders aralarında falan. Çok rahattı o yüzden. Galiba bu sene de açılmayacak. Bir hocamla karşılaştım. Öyle dedi. Bir hocamla da arkadaşım karşılaşmış. O da aynı şekilde demiş. Bilmiyorum. Vallahi yani çalışınca her şey kolay, her şey güzel. <laughs> Demek ki ben geçen sene pek de şey yapmamışım. Gerçi bana bu sene korona da yaradı ama çalışıyordum gerçekten. Bir de böyle salak gibi oluyorsun. Daha önce dedim bilmiyorum videolarda, videoları izlemiyorum utandığım için. Kim bilir nelerden bahsettim diye. Çok fazla özele girmemeye çalışıyorum zaten. Ama şöyle bir şey var. O kadar dolandırdım ki unuttum ne dediğimi. Heh. Hayır, hatırlamıyorum. <laughs> Neyse, diyeceklerim bu kadar benim. Gelirse aklıma yazarım artık. Valla çok umursamayın. Her şey dediğim gibi olacağına varıyor. Yani sınıfta da kaldım, mezunda kaldım. Çok da problem değil.
Ve hobilerinize dikkat edin. Yani zaten YouTube'da böyle videolarda takılıyorsanız muhtemelen benim gibi birisinizdir diye düşünüyorum. O yüzden bir hobiniz vardır diye düşünüyorum. Hobilerinize önem verin bence. Ben pişmanım. Biraz geri kaldım çünkü resim konusunda. Yanımda var. Bilmiyorum gözüküyor mu tam olarak. Bir kere gösterdiğimde hiç gözükmemişti. İşte bayağı yarım, bayağı yarım. Ama bu kötü duruyor ya. Sanki çok karaymış gibi duruyor. Evet. Neyse ama anladınız yani. Öyle bence önem verin. Çünkü çok güzel. <laughs> Neyse, bu türlü bırak kafamla. Hoşçakalın diyorum. Diyeceklerim bu kadar. Çok da aklıma bir şey gelmedi. Dediğim gibi yani yeterince video vardır diye düşünüyorum. Diyecek başka bir şey yok. Yani sosyal mesaj da vermeme gerek yok. Zaten yeterince görüyoruz.